Meraktan Ters Köşe kanalına hoş geldiniz. Bugün size çoğu zaman fark etmediğimiz ancak gerektiğinde bir insandan bile daha cesur davranan canlıları anlatacağım, insanların hayatını kurtaran hayvanlar. Bu hikayeler, doğanın bize sessizce fısıldadığı bir gerçeği hatırlatıyor. Bazen en büyük kahramanlar, iki ayak üzerinde yürüyenler değildir. Sadakatin sınandığı an, köpeklerin kahramanlığı. Köpekler. Binlerce yıldır hayatımıza eşlik eden bu sadık dostlar, kritik anlarda nasıl davranacağını içgüdüsel olarak biliyor. Birçok kez sahipleri bayıldığında, evde yangın çıktığında veya tehlike yaklaştığında hayat kurtardılar. Mesela Amerika'da 6 yaşındaki bir çocuk evde yalnızken fenalaşıp bayıldı. Evde kimse yoktu. Ama yanındaki Golden Retriever, çocuğun nefes almadığını fark ederek kapıya koştu, havladı, bağırdı, hatta komşunun kapısını tırmaladı. Komşular içeri girdiğinde çocuk hala nefes alıyordu ve o köpek sayesinde hayata tutundu. Bir başka olayda bir çoban köpeği sahibini bir vadiye düşmek üzereyken durdurdu, yakasından tutup geri çekti. İnsanların şans dediği birçok olayın arkasında aslında bu sessiz kahramanlar vardı.
Hayvanlar konuşamaz. Ama bazen davranışları, insanların söyleyebileceği en büyük cümlelerden bile daha anlamlıdır. Kimi zaman bir köpek, kimi zaman sessiz bir kedi, kimi zaman denizin derinliklerindeki bir yunus. Her biri insanın yalnız değilim hissini hatırlatır. Çünkü kahraman olmak sadece bir insan özelliği değildir. Bazen dört ayak, bazen iki kanat, bazen bir çift yüzgeçte bir hayatı değiştirebilir.
Ve işte, bugün dünyayı bizimle paylaşan sessiz kahramanların hikayelerini dinledik. Belki konuşamıyorlar, belki düşüncelerini kelimelere dökemiyorlar. Ama bazen bir insanın yapamadığını onlar yapıyor. Hiç düşünmeden, kimseden karşılık beklemeden hayat kurtarıyorlar. Unutmayın, bu dünya sadece bizim değil. Bazen bir köpeğin havlaması, bir kedinin tedirginliği, bir yunusun dokunuşu bile kaderimizi değiştirebilir. Eğer bu hikayeler hoşunuza gittiyse, Meraktan Ters Köşe kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda sizi şaşırtacak daha birçok bilinmeyen gerçeği anlatmaya devam edeceğim. Bir sonraki Ters Köşe hikayede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve merak etmeyi asla bırakmayın.